İş ve başarı şimdi de Ağrı'da. Ağrı'da taşımacılık sektöründe faaliyet gösteren Hasan Gündoğdu önderliğindeki turizm firmasına gidiyoruz.
Güzel ilimiz doğumuzun incisi Ağrı'dan sizlere sesleniyoruz. Ağrı'ya geldiniz, burayı geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz ve Doğu Beyazıt'a uğramak istiyorsunuz efendim. Nasıl gideceğinizi bilmiyorsunuz. İşte tam bu noktada aslında burada sizlere ulaşım alanında destek sağlayacak güzel bir işletmeden sesleniyoruz. Hanibaba Tur'a konuk olduk. Yanımızda işletmemizin yetkilisi Hasan Bey bulunmakta. Buradan ister Doğu Beyazıt'tan Ağrı'ya gelmek isteyin, isterseniz Ağrı'dan Doğu Beyazıt'a gitmek isteyin. Hiç fark etmez efendim. Hasan Bey ve ekibi sizler için hazır diyoruz.
1996 yılında kuruldu.
Hı hı.
Ve yaklaşık 25 senedir net olarak bir hizmet veriyoruz.
Çok güzel.
Hizmetimiz şu an normal bildiğiniz taşıma sistemlerinden farklıdır. Yani biz şu an bildiğiniz dolmuş şirketlerinden farklıyız. Yarım saatte bir yolcularımız mağdur olmayacak şekilde araçlarımızın boş dolu oranına bakmıyoruz.
Çok güzel.
Hareket saatimiz geldiği zaman yolcularımız mağdur olmayacak şekilde araçlarımızı teker teker çıkartıp yolcularımız da yoluna devam ediyor.
Çok güzel. Bir de saatiniz kesin olması harika. Yani insanlar burada bir aracın dolmasını beklemek, vakit kaybetmek zorunda değil.
Yok yok öyle.
Yarım saatte bir buraya geldiklerinde istasyona ve gara.
Bizde o yok.
Çok güzel. Çok güzel.
Bizde hareket saati gelin beklemek yok.
Harika. Kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz? Bu arada kaç tane filomuzda araç bulunmakta?
Aracımız, filomuzda 18 tane aracımız var.
Çok güzel.
Bir tane 27 kişilik aracımız var. Son Doğu Beyazıt'ta hareket ediyor.
Hı hı.
Yoğunluk olduğu için akşam dönüşleri. Geriye kalan araçlarımız da standart 16 kişi kapasiteli.
Çok güzel. 16 kişiyi burada ağırlayabiliyoruz.
Evet, rahat kapasite, yani sıkıntı olmuyor.
Çok güzel. Yarım saatlik aralarla dedik. Yani yarım saatte bir buradan araçlarımız kalkıyor.
Evet. Evet.
Ortalama 18 tane aracımız var.
Doğru.
Yani insanlar buraya geldiklerinde araç konusunda da bir sıkıntı yaşamıyorlar aslında.
Herhangi bir sıkıntı yaşanmaz yani. Şimdiye kadar da yaşamadık yani.
Çok güzel, harika. Şimdi bu noktada Doğu Beyazıt'la Ağrı arasındaki mesafe ne kadar? İnsanlar ne kadarlık bir yolu aslında gitmiş oluyorlar Hasan Bey?
Doğu Beyazıt Ağrı arası standart net 95 kilometrede. Yani o da ortalama yani 1 saat 10 dakika 20 dakika arası çekiyor yani yol durumuna göre yani.
Çok güzel, harika. Şimdi özellikle pandemi sürecindeyiz biliyorsunuz ki bu noktada insanlar tabii ki maskelerini takarak günlük yaşantılarına devam ediyorlar ama burada almış olduğunuz tedbirler nedir?
Evet. Evet.
Maske zorunlu zaten, daha arabaya binerken orada gördük.
Doğrudur.
Nelere dikkat ediyorsunuz bu anlamda?
Maske zorunlu. Zaten binen yolculara da zaten maskesiz almıyoruz. Belirtilen kurallar dışında zaten şey var yani El dezenfektanıdır, ondan sonra kolonyasıdır, diğer ıslak mendildir. Yani gereken ne, temizlik adına ne gerekiyorsa bulundurmak zorunda kalıyorsa gerekiyor yani.
Evet, kesinlikle. Şimdi bu anlamda da insanlar kapalı bir ortamda beraber seyahat ediyorlar aslında.
Evet.
Bu noktada hijyeni ve tedbiri elden bırakmamak lazım diyebiliriz.
Evet.
Çok güzel. Çalışma saatlerimiz nelerdir? Yani sabah kaçta mesaimiz başlıyor, kaça kadar devam ediyor?
Doğu Beyazıt'tan sabahleyin 5.30'da başlıyor. Yarım saat arayla devam ediyor. Akşam saat 4'te kadar ki bu pandemi sürecinden sonra bu tekrar ilerleyecek yani.
Saatlerimizi genişleteceğiz.
Tabii. Ağrı'da da sabah 7'de başlıyor. Akşam 5.30'a kadar yine tekrar standart devam ediyoruz yani.
Harika, çok güzel. Şimdi bu noktada burada Ağrı'da düğünler çok olabiliyor veya organizasyonlar.
Evet, çoktur.
Araçlarımızı kullanabiliyor muyuz organizasyonlarda?
Tabii organizasyonlar oldu mu araç temin edebiliyoruz yani. Talep olduğu sürece.
Şoförümüzle beraberdi. <laughs> Aslında onların hizmetlerini kullanılmasını sağlayabiliriz.
Aynen. Sıkıntı yok o konuda. Bizim o konuda hiçbir sıkıntımız yok. Yani insanlarımıza gereken her türlü şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz yani.
Çok güzel.